Velora Kids.
Gizemli Uzay Yolu. Bir gün sahil kasabasındaki parkta oyun oynayan Ali, sihirli bir uzay topu buldu. Topun üzerine elini koyduğunda aniden parlayan yıldızlar ve gezegenler ortaya çıktı. Ali, topu eline alarak ne olduğunu anlamaya çalıştı ve birdenbire kendini uzayda buldu. Çevresinde renkli gezegenler ve parlayan yıldızlar vardı. Ali çok heyecanlandı. Birdenbire uzay macera kitabının sayfaları havada belirmeye başladı. Kitap Ali'ye "Merhaba, uzay macerasına hazır mısın?" diye sordu. Ali cesur bir şekilde "Evet, hazırım" diyerek uzay kitabına yanıt verdi. Kitap, Ali'ye en yakın gezegeni gösteren bir harita sundu. Ali, haritayı takip ederek rengarenk bir gezegene doğru yol aldı. Gezegende yürürken sevimli bir uzaylıyla karşılaştı ama yaratık dost canlısıydı. Uzaylı, Ali'ye gezegenin en yüksek noktasındaki gizli hazineyi göstermeye karar verdi. Ali ve uzaylı birlikte yüksek dağa tırmandılar ve parlayan bir taş buldular. Taşı incelediklerinde taşın üzerinde eski bir uzay mesajı yazılıydı. Mesajı gören Ali, gelecekte tüm uzayı keşfetme fırsatına sahip olacağını öğrendi. Ali, topunu ve kitabını tekrar eline alarak eve döndü ve macerasını heyecanla anlattı.
Velora Kids. If you enjoyed our stories, please subscribe and turn on notifications.